Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okul malzemelerimi tanıtacağız, yeni aldım. Biliyorsunuz ki karantina da okulda da açılacak. 2 gün falan. O yüzden evde EBA falan olacak. O yüzden ders çalışmak için, kendime okula götürmek için eşyalar aldım. Bu bir 07'li uç. Bundan aldım, hem çok ucuza. Bu da böyle çok güzel bir kalem mesela, tükenmez kalem.
Bakalım ona.
Tükenmez, evet, tükenmez kalem. Bu da mesela bu taraflara kalın, bu taraflara ince. Bu da şey.
Bakalım defterine.
Şey,
Defter, okul defteri ver bakalım yakından.
Şey neydi ismi? Yarı defteri.
Çok güzelmiş.
Yarı defteri aldım.
O ne?
Türkçe defteri, bu da <laughs>
Sticker bakayım. O da defterlerinde yapıştırabilirsin, kitaplarında yapıştırabilirsin.
Süslemek için aldım ben.
Evet. Yani okul malzemeleri başladı artık okul. Eda kaçıncı sınıf oldun artık?
2.
2F. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Okul malzememiz bu kadar.
Evet. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.